Gönül ister ki hep beraber gidelim oraya ama daha önce zaman yetmemişti.
Evet, üç gün.
Dedik ki üç gün yapalım. Orada mağdur olan insanlar var. Bir de diğer tarafta görev yapan insanlar var. O görev yapan insanlar hep unutuluyor. Memur olsun, doktor olsun, gerçekten canla başla mücadele eden insanlar var. Biz onlara da dokunacağız. Onun için günümüzü uzattık. Taşın altına kesini sokacak. Bizler de bu kadar sokabiliyorsak ne mutlu bize. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Orada bizi minibüsten ilk indiğimizde bu gözlerindeki enerji, mutluluk, bizleri gördüğündeki sevgi, inanın parayla ölçülemez. Bir organizasyon yapayım da bizi burada karşılasın deseler böyle yürekten olmaz. O kadar çok ihtiyaçları var ki bu tarz organizasyonlara. İnşallah diğer büyük firmalar da bu tarz organizasyonlar yapar.
İyi ki, iyi ki.
Gözümün olacak.
Biz de, biz de.
Çok heyecanlıyım.
Aynen, hepimiz ayrı ayrı heyecanlıyız.
Hadi bu kadar yeter iş başına.
Buyurun.
Hemen iş başına. Merhaba.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepinizi saçları yapalım mı? Hadi o zaman hep beraber başlayalım. Hadi gidelim.
Bunlar burada olanlar. Öğleden sonra da bir otuz beş kişi daha gelecek. Yuvadaki çocuklarımız da gelecek.
Allah'ım ne kadar tatlı olmuşsun sen.
Sizinle beraber iyiliğin bulaşıcı bir şey olduğunu bana tekrar öğrettiniz. Yani yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Bulaşması için hep çaba harcıyorum. Ama bunu bana hissettirenlerdensiniz yani. Gerçekten bulaşıcıymışsınız. İyi ki geldiniz.
Siz de o kadar kıymetlisiniz ki.
Oo Sabit Bey nasılsınız?
Sağ olun Sayın Valim.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız? Siz daha iyi olun.
Sağ olun, sizi, sizi görmek çok güzel. Yine bir etkinlik yapıyoruz hep beraber.
Her zaman başım üstüne her zaman.
İyi, hadi bakalım, ne güzel. Sabit Bey, biz e, burayı açtık. Tabii burayı sadece açmakla bitmiyor. Sizin emeklerinizden dolayı teşekkür ederiz.
Bir yıldır sizi takip ediyorum. Benim için o kadar imkansızdı ki. O kadar, o kadar şaşırdım dedim. Nasıl yani ya? Hoş geldiniz.
Hiçbir şey imkansız değil.
Gerçekten değil.
Niye ağlıyorsunuz? Hiç menfaati çıkarsa çalışan bu insanlar benim için çok önemli. Kendilerini unutan insanlar, onlara sığınan dünya kadar insan var. Ve hepsi depremi yaşamış insanlar. Yakınlarını kaybetmişler ve o insanlar kendi yaralarını kendileri sarıyorlar. Bu çok önemli bir şey. İlk dönemler insanların akın akın gelip gitmesi ve unutuluyorlar maalesef. En güzel şey insanların unutulduğunu hissettirmemek. O çok önemli bir duygu. Her geldiğimizde hakikaten bakıyoruz. Tüylerim diken diken oldu. Kendini biraz daha hissetmeleri. O da beni çok mutlu ediyor. Hepinizin eline emeğine sağlık. İyi ki varsınız size. Hep.
Sizin sayenizde.